Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Türkiye'de iş gücü piyasası, istihdamın yapısı ve sorunları. Türkiye'de iş gücü açısından iş gücünün vasıf ve verimlilik düzeyinin yükseltilmesi, kadınların iş gücüne katılım oranının artırılması, genel işsizlik ve gençler arasındaki işsizliğin önlenmesi, kırdan kente göç sorunu, kentlerde kayıt dışı istihdamın artması ve sendikal yoğunluğun düşüklüğü gibi güncel sorunlarla karşılaşmaktadır. Türk işgücü piyasasında ortaya çıkan gelişmeleri tarihsel açıdan bir analize tabi tutmak amacıyla 1923'ten günümüze olan gelişmeleri 8 başlık altında inceleyebiliriz. Bunlar nüfus istihdamı yapısı ve işgücü arzı, istihdamı sektörel dağılımı, işgücüne katılım oranı, bölgesel istihdam farklılıkları, kayıt dışı istihdam, beşeri sermaye yatırımları ve yaşam boyu öğrenme, istihdamın üzerindeki yükler, işsizlik mücadele programları olarak inceleyebiliriz. İlk olarak nüfus, istihdamı yapısı ve işgücü arzını inceleyecek olursak, Cumhuriyet dönemi öncesinde Osmanlı'da ahi örgütleri batıdaki lonca sisteminin uzantısı olan Gedikler Anadolu'da ve üç kıtaya yayılan topraklarında esnaf ve zanaatkarlara eleman yetiştiren, işleyiş ve denetimlerini düzenleyen bir kurum olarak istihdam yapısını uzun yıllar belirlemiştir. Yamak, çırak, kalfa, usta statüleri 20. yüzyılın başlarına kadar toplumun iktisadi ve ticari ilişkilerini etkilemiş. Gedikler Tanzimat ilanından sonra Osmanlı sanayi önünde bir engel oluşturmaya başladığından aşama aşama ortadan kaldırarak işçi statüsünde çalışmaya ve sendikal örgütlenme sistemine batıdan farklı bir şekilde geç de olsa geçilmiştir. Tümüyle bir tarım ülkesi görünümündeki Osmanlı İmparatorluğu'nda batıdaki gelişmelere uyum sağlama amacıyla sürdürülen çalışmalar sonucunda bir sanayi üretimi daha çok tarımsal ürünler işleyen küçük ölçekli işletmeler boy göstermiştir. 1923 yılı itibariyle istihdamın yapısına bakıldığında ise ekonomide gayri safi milli hasıla içinde tarımın payı %39,8 iken sanayinin payı %13,2'dir. Tarımın istihdamdaki payı ise %89,6 gibi çok yüksek bir orandayken sanayinin payı ancak %4,6'dır. Yine hizmetler sektöründeki payı da %5,5 ile çok düşük bir orandadır. Yeni kurulan Cumhuriyet yönetimi piyasa öncülüğündeki sanayileşme çabalarının 1929'a kadar yetersiz kalmasıyla 1930'lu yılların başlarında planlama yoluyla devletçi iktisat politikalarına yönelmiştir. Nüfusun işgücü piyasası açısından önemi, işgücü arzını belirleyen en önemli etmen olmasından kaynaklanmaktadır.
1927'de yapılan genel nüfus sayımına göre 13,6 milyon olarak tespit edilmiştir. Bu nüfusun hemen hemen tamamı İslam dinine mensup ve %86'sı Türkçe konuşan yurttaşlardan ve İstanbul'da yaşayan mübadele kapsamı dışında tutulan %10 Rum, 1915 Tehcir Hareketi'ne uğramayan 77 bin Ermeni kökenli yurttaşlardan oluşmaktadır. O tarihte bu topluluğun içinde ancak %11 oranında yurttaşımızın okuryazar durumunda olduğu, yoksulluğun yaşandığı bilinmektedir. Türkiye'de ekonomi son dönemde 2002 krizleri 2008 krizine kadar yüksek bir büyüme göstermesine karşın %7 ile 9 arasında istihdam yaratma kapasitesi açısından sınırlı kalmaktadır. 2013 yılında büyüme oranı %4,1 iken büyüme oranı 2014 %3,4'te kalmıştır. Yine 2015 yılında %4 oranında büyüyen ekonominin 2016 yılında büyüme performansı %2,9 düzeyinde kalmıştır. Türkiye genelinde %10'u aşan bir işsizlik yaşanmakta. Kentlerde ve genç yaş grubunda bu işsizlik 2'ye veya 3'e katlanmaktadır. Toplam istihdamın neredeyse yarısını bulan kayıt dışı istihdamın büyük ölçüde tarımın ağırlıklı yeriyle ilgili olduğu bilinmekle birlikte ve çalışma yaşamındaki olumsuz gelişmeleri açıklama açısından önemlidir. Yani yaratılan sınırlı sayıda işlem çoğunlukla güvencesiz, geçici, eğintili işler grubunda olduğu açıktır. Tüm bu olumsuz gelişmeler çerçevesinde işgücü piyasasının makro düzeyde formel, enformel, örgütlü, örgütsüz, büyük, küçük işletme, yetişkin çocuk işgücü, ev dışı, ev içi çalışma gibi büyük farklılıklar içeren yapısı daha genişlemekte ve zaten var olan esneklik düzeyinin genişlediğini görülmektedir. 21. yüzyılda nüfusu düşük ve seyrek bir yapıya daha çok kırsal kesimde yoğunlaşan Anadolu, Avrupa'da gelişmekte olan endüstrileşme ve bağlantılı sosyal olayları farklı bir şekilde etkilenmiştir. Göçün hız kazandığı bu yeni dönemde kentleşme de artmıştır. Ancak 1965 ve 1980'de yaşanan kentleşme günümüzde halen tamamlanamamıştır. 2000'li yılın başlarında ulaştığımız şu günlerde kentleşme tüm hızıyla devam etmektedir. Kentleşmenin işgücü piyasaları ve istihdamın açısından önemli boyutu önlenemeyen bir işsizliğe neden olmasıdır. Bunda kent ekonomisinin belirli düzeyde bir iş yaratmasına rağmen kırsaldan gelen tüm göçü karşılayacak düzeyde yeterli işi olmamasıdır. Bu süreç Türkiye'nin 1960'lı yıllardan itibaren yaşadığı önce iç göç sonra da Avrupa'ya yönelik büyük çaplı dış göç hareketiyle birlikte devam etmiştir. Dış göç Türkiye'nin işsizlik baskısını hafifletme ve iş gücü dövizine duyulan gereksinimiyle aynı zamanda savaş sonrasında yıkılan Avrupa'nın iş gücü ihtiyacını karşılama isteğiyle ilişkilendirmek gerekir. Ayrıca Türkiye iş gücü piyasasına yönelik bakıldığında dış göçün işsizliği azaltıcı bir etki yaptığı kabul etmek gerekir.
Türkiye'de ekonomik kriz kaynaklı istikrarsızlıkların yatırımları yetersizliği, iş gücü piyasasının kurumsallaşamaması, tarımdan gelen niteliksiz iş gücü, yeterli iş olanaklarının yaratılmaması, çalışma çağı nüfus artış hızının toplam nüfus artış hızından yüksek olması, daha sonra iş gücünün nitelikli piyasa gereksinimlerinden uzak olması ve eğitimde sistem eksiklikler sonucu istihdamın sorunu vardır. Temel problem büyüme ve istihdam ilişkilerinin kopmasıdır. Örneğin 2000 ile 2006 yılları arasında %29,5 oranında büyüme sağlanırken istihdam sadece %3,5 oranında yansıtabilmiştir. Bu da dolayısıyla ülkemizde son dönemde istihdamsız büyüme olgusu geçerlidir. Günümüzde Türkiye nüfusunun azalan oranda artmakta olduğunu söylemek mümkündür. Bu eğilimin devam etmesi halinde nüfusun 21. yüzyılın ortalarında 95 ile 98 milyon kişide dengeye ulaşacağı tahmin edilmektedir. Nüfusun iş gücü piyasası ile ilişkisinde Türkiye örneği için aklımızda tutmamız gereken bir üretim faktörü olarak değerlendirebilecek ve oldukça önemli bir genç nüfus potansiyelinin varlığıdır. Ancak bu nüfusun eğitim gereksinimlerinin karşılanması, yüksek becerilerle, çağın gerektirdiği bilgilerle donanmış olarak yetiştirilmesi ve işsizliğin önlenmesi istihdamda diğer önemli bir sorun alanı oluşturmaktadır. İkinci olarak istihdamın sektörel dağılımını incelediğimiz zaman bir ülkede sektörel dağılımı ülkeye ve ülkelerin gelişmişine dair önemli veriler sunar. Aşağıdaki tabloda Türkiye'de yaklaşık 90 yıllık dönemde çalışan nüfusun sektöre göre dağılımını tarihsel olarak yansıtmaktadır. Tabloyu incelediğimiz zaman Türkiye'de tarımda çalışan nüfusun 1927'den sonra belirgin bir şekilde azalmaya başladığını, 1990'lı yılların başlarında 1920'deki düzeyin yarısına düşmüş olduğunu görmekteyiz. Sanayi sektörü için ise bu durum tam tersidir. 2000'li yıllarda 1927'deki düzeyine göre iki katını aşan bir artış gerçekleşmektedir. Türkiye'de sanayi kesiminde çalışanların sayısı 1927 yılında 450 binden 1950 yılı itibariyle 846 bine yükselmiştir. Ancak nüfus artışı göz önünde bulundurulduğunda bu artış yeterli olmadığı ve 1926 ile 1950 döneminde sayısal artışın oransal olarak önemli bir değişme yaratmadığını belirtmek gerekmektedir. Hizmetler kesiminde çalışanların artışı ise bu süre içinde 3 katına yükselmiştir. TÜİK hane halkı işgücü anketinden hareket edersek çalışan nüfusun sektörel dağılımının %20,7 tarım, %18,9 sanayi, %7,9 inşaat ve yavaş olsa da bilgi topluma geçildiği iddialarını destekleyecek %52,6 hizmetler sektörü şeklindedir.
Bu verileri gördüğünüz grafikte özetlediğimiz tarihsel süreç ile birlikte değerlendirdiğimizde en çok dikkat çeken olgu tarımda çözülme ve buna bağlı olarak gerçekleşen kentlere göçtür. Türkiye'de tarımsal işgücünün kentlere göçü temelde eğitim yetersizliğinden kaynaklanan formel sektörde istihdam imkanı zorlaştırmaktadır. Yani böylece vasıfsız işgücü enformel sektörde, özellikle de inşaat sektöründe istihdam imkanı bulmaktadır. Genel olarak gelişmiş ülkelerde gözlenen eğilim ise sanayi sektörü istihdamının azalması ve hizmet sektörü istihdamının büyümesidir. 2014 yılının istihdamı sektörel dağılımını incelediğimiz zaman tarımın %21,1, sanayinin %27,9, hizmetin ise %51 orandan payını aldığını görmekteyiz. Yani tarım giderek azalmakta, hizmet sektörü ise payın yarısını veya daha çoğunu almak durumundadır. Üçüncü olarak iş gücüne katılım oranı incelediğimizde 2017 TÜİK verileri kadın ve erkek ayrımı yaparak incelendiğinde erkeklerin iş gücüne katılım oranının %73,5, kadınların ise %34,3 şeklinde gerçekleşmektedir. İş gücünün yaş dağılımı dikkate alındığında toplam iş gücü içinde 11 milyon 876 bin kişi 15-25 yaş grubundaki genç nüfusu oluşturmaktadır. Bunların 5 milyon 542 bin kişisi iş gücüne katılmaktadır. 4 milyon 398 bin genç istihdamda iken yüksek öğretim mezunları bu oranın %80,1'idir. İş gücüne katılma ile eğitim arasındaki ilişki lise ve denge okullarından mezunlar ile yüksek öğretim mezunlarını karşılaştırdığımız daha net olarak açığa çıkmaktadır. Yüksek öğretim mezunları erkek iş gücüne katılım oranı %80,6 iken kadınların da %70,6'dır. 2010 yılında ise iş gücüne katılım oranı %50,3'e yükselirken iş gücüne sayısı 27 milyon 339 bin kişiye ve Türkiye'de çalışma çağındaki nüfusun 54.724 bine çıkmıştır. Erkeklerde iş gücüne katılım oranı %71'e düşmüş, kadınlarda ise iş gücüne katılım oranı %29,5'e yükselmiştir. Gördüğümüz tabloda TÜSİAD'ın iş gücüne katılım oranı tahminleriyle TÜİK'in verileri karşılaştırılmaktadır. İşgücü piyasası iş gücüne katılım oranı açısından 15 yaş üstü çalışma çağındaki nüfus arasında Türkiye'ye istihdam oranının oldukça düşük düzeyde olduğu, AB ortalamasının ise daha yüksek olarak gerçekleştiği bilinmektedir.
Türkiye'nin en etkili işveren örgütü olan TÜSİAD'ın hem kadın hem de erkeklerin iş gücüne katılım oranlarına dair yapmış olduğu tahminlerin iyimserliği ya da isabetsizliği tabloda açıkça görülmektedir. Kadınların iş gücüne katılma oranı dikkate alındığında cinsiyet açığı olarak adlandırılan kadınların istihdamda erkeklerden daha az sayıda yer alması durumu üzerinde tartışmalar sürmektedir. Bir başka tahmine göre 2025 yılına kadar kadınların ancak %40-45'lik oranı tutturacağı ve bunların üçte birinin de kısmi süreli part-time işlerde çalışacağı varsayılmaktadır. Ancak son yapılan araştırmalar kadınların istihdam oranı artışın tahminlerini aştığını göstermektedir. Kadınların iş gücüne katılım oranında kent iş gücüne katılım oranı ve kır iş gücüne katılım oranını karşılaştırdığımız zaman 1990 yılından 2013 yılına endeksi aldığımız zaman kent iş gücüne katılım oranının 1990 yılında %17, kır iş gücüne katılım oranının %52 ve bu giderek yani 2013 yılına kadar kent iş gücüne katılım oranı %28, kır iş gücüne katılım oranı ise %39'a inmiştir. Aşağıdaki tabloyu da incelediğimiz zaman Türkiye ve Azerbaycan'ın kadınların, erkeklerin ve gençlerin iş gücüne katılım oranını karşılaşmaktadır. Kadınların iş gücüne katılım oranı Türkiye'de %30 iken Azerbaycan'da %62'dir. Erkeklerin iş gücüne katılım oranı Türkiye'de %71 iken Azerbaycan'da %68'dir. Gençlerde iş gücüne katılım oranı ise %40 iken Azerbaycan'da %35'tir. Toplam iş gücüne katılım oranı ise Türkiye'de %50.5, Azerbaycan'da ise %61.1'dir.
Bölgesel istihdamın farklılıklarını incelediğimizde ise Türkiye'de bölgesel gelişmişlik farkları önemli olup istihdamın konusunu da yansıtmaktadır. Tarımsal sübvansiyonların azaltılması tarımın istihdam payını azaltmakta ve kırsal kesimden kentlere göçü hızlandırmaktadır. Bölgesel kalkınma duyarlılık arasında bir denge oluşturmanın aracı olarak görülen KİT'lerin özelleştirilmesi ve devletin ekonomik ağırlığının azalması Türkiye'de istihdam sorunlarının bölgesel boyutunu daha önemli hale getirmektedir. Bu farkları tamamen ortadan kaldırmak zorluğu ortadadır. Ancak bu farkları ortadan asgari düzeye indirmek için aktif istihdam politikaları ile eşanlı olarak başka politikaların da geliştirilmesi önerilmektedir.
Politikaların geliştirilmesi konusunda bölgesel kalkınma ajanslarına da kısaca değinmek yerinde olacaktır. Bölgesel kalkınma ajansları merkezi hükümetten bağımsız bir idari yapıda sınırları çizilmiş bir bölgenin sosyoekonomik koşullarını geliştirme amacıyla kurulmuş ajanslar olarak tanımlanmaktadır. Bölgesel kalkınma ajanslarının işgücü piyasası bağlamında ele alabilecek diğer bir boyut kırsal alandaki emeğin konumlanışıdır.
Türkiye'de Tarım Bakanlığı'nın 2006 verilerine göre gayri safi milli hasıladan %11 pay almasına karşı toplumun istihdamının yaklaşık %25'ini oluşturan tarım sektöründeki işgücü, mekan açısından köyde ve kasabada konumlanmış, cinsiyet açısından kadın ağırlıklı, eğitim açısından toplumun en az eğitimli ve gelir beklentisi açısından gene toplumun en düşük gelir beklentisine sahip bölümüdür. Türkiye'de bu yapı postfordizm bağlamında ele alınmadan eksik kalacaktır. Çünkü postfordizme geçişle birlikte Denizli'de 3 dolara mal edilen bir bornoz Amerika'da ünlü bir marka ile 50 dolara satılmaktadır. Görselde gördüğümüzde de Denizli Bornoz Festivali'nden bir görüntüdür.
Kayıt dışı istihdam. Türkiye'de işgücü maliyetlerinin yüksek olması, bürokratik işlemlerin fazlalığı, etkin denetimin gerçekleştirilmemesi, bilgilendirme ve bilinçlendirme eksiklikleri, işgücünün eğitim yetersizliği, sosyal güvenliğin gelişmiş olarak sunulmaması, işsizlik oranının yüksekliği, kamu kurumlarının arasındaki koordinasyon eksikliği, çalışma ilişkilerindeki değişimler, gelir dağılımı adaletsizliği gibi nedenlerle işverenler, işçiler, kendi hesabına çalışanlar, vergi, sigorta primi ve benzeri mali yüklerden kaçmak, bürokratik işlemlerden kurtulmak veya iş hukuku kapsamı dışında kalmak kaydıyla kayıt dışı ekonomik faaliyetlerde bulunmaktadır.
Kayıt dışı çalışmanın bir türü olarak işportacılık da giderek yaygınlaşmaktadır. Yapılan araştırmalar kayıt dışı sektörün bir alt dalı olarak sorunun istihdam yönünü tanımlamak için kullanılan bu enformel çalışmaların şeklinin özellikle büyük şehir ve metropollerde yoğunlaştığını, gittikçe derinleştiğini göstermektedir. İşportacılık yasal olarak üretilen malların yasal olarak sunulmamasıdır. Vergilendirme ve diğer düzenlemeler dışında olumsuz çalışma koşulları altında satılması olarak tanımlanmaktadır. Yine kayıt dışı çalışmada öne çıkan çocuk işçiliğinin önlenmesi çabalarının Uluslararası Çalışma Örgütü tarafından takdirle karşılanması ve çocuk işçiliğindeki sayısal azalışa rağmen Türkiye'de 893 bin çocuğun çalışmaya devam ettiği tahmin edilmektedir. Aile gelirine katkıda bulunmak amacıyla çalışmaya başlayan çocuklar bu süreçte eğitimden de koptukları için uzun vadede daha düşük gelir getiren işler yapmak zorunda kalmakta ve yoksulluk sarmalından çıkmaları güçleşmektedir. Eğitim sisteminin yetersizlikleri de çocuk işçiliğini besleyen diğer bir kaynak durumundadır. Türkiye genelinde 6-17 yaş grubundaki çocuk sayısı 16 milyon 264 bindir. Bu çocukların %5,9'u yani 958 bini ekonomik bir işte çalışmaktadır.
Başka bir kayıt dışı istihdam yaratan Türkiye'de kayıt dışı çalışan 1 milyon üzerindeki yabancı göçmene karşın Suriye İç Savaşı'ndan kaçarak ülkemize sığınan göçmenlerin sayısı 3 milyonu aştığı göz önünde bulundurulursa istihdamda kayıt dışılığı işaret eden yeni bir sorunla karşılaştığımızı görebilmekteyiz.
Beşeri sermaye ve yaşam boyu öğrenme. Beşeri sermayenin kavramsal tarihsel arka planı 1800 yıllara kadar gitse bile beşeri sermaye teorisi özellikle 1950'lerde gündeme gelmiştir. Teori insanın fiziksel ve zihinsel becerilerini ifade etmekte, eğitilmiş iş gücü, kalifiye eleman ve bir ülkenin iş gücü miktarı ile ilgili bir kavram olarak eğitime özel bir önem vermektedir. Beşeri sermaye teorisi, üretim sürecinde yer alan çalışanların genel eğitime ek olarak işbaşı eğitimiyle daha verimli hale gelmesi ve bunun hem çalışanların ücretlerinin hem de üretimde çıktıya pozitif olarak yansıması üzerinde şekillenmektedir.
Türkiye genç aktif nüfusuna rağmen beşeri sermaye olanakları sınırlı bir ülkedir. Mesleki ve teknik eğitimin yaygınlaştırılması ve niteliğin yükseltilmesi konusunda mevcut problemler sürmektedir. Ülkemizde yapısal hale gelen istihdam sorununun çözümü açısından ve karşı karşıya kaldığımız yüksek işsizlik oranları karşısında istihdam yaratıcı politikalara yönelik giderek daha fazla bir önem kazanmaktadır. Bu açıdan işgücü planlaması, mesleki ve teknik eğitime ağırlık verilmesi ve her alanda eğitim sürecine katılım oranının yükseltilmesi gerekmektedir. Türkiye'de hazırlıkları sürdürülen istihdam stratejisinde dört temel eksende toplanabilecek bir istihdam politikası belirlenmesi Avrupa İstihdam Stratejisi ile uyum açısından gerek görülmektedir. 2003'te yenilenen ve basitleştirilen Avrupa İstihdam Stratejisi'nin 3 temel önceliği bulunmaktadır. Bunlar çalışma yaşamını uzatmak, yaşam boyu öğrenme ve ekonomik yeniden yapılandırmaya uyumdur. 19 Mayıs 2003 tarihinde Türkiye için gözden geçirilmiş Katılım Ortaklığı Belgesi'nde istihdam ve sosyal işler başlığı altında kısa veya orta vadeli öncelikler istenmiştir. Kısa vadeli öncelikler, Avrupa Birliği müktesebatı ile uyum içinde statü ve ayrıntılı program benimsenmesi, çocuk işgücü sorunu ile mücadele çabalarının güçlendirilmesi, diğerleri yanında sendikal haklara saygı duyulması ve sendikal eylemleri kısıtlayıcı hükümlerin kaldırılması, Avrupa Birliği müktesebatının geliştirilmesi ve uygulanmasına yönelik sosyal ortakları kapasite oluşturma çalışmalarının desteklenmesi. Orta vadeli öncelikler ise kadınlara karşı ayrımcılığın var olan tüm biçimleriyle cinsiyet, ırk veya etnik köken, din veya inanç, sakatlık, yaş veya cinsi yönelim temelindeki her türlü ayrımcılığın kaldırılması, iş hukuku, kadın veya erkeklere eşit muamele, iş sağlığı ve güvenliği veya halk sağlığı alanındaki AB mevzuatının iç hukukuna aktarılması, sosyal politika ve istihdam alanındaki AB müktesebatının etkin biçimde yürürlüğe konması ve uygulanmasını sağlanması, ortak istihdam incelenmesi, başlatılması dahil olmak üzere ileride Avrupa İstihdam Sitesi'ne katılım perspektifini hedef alan ulusal istihdam stratejisinin hazırlanması ve bu bağlamda özellikle devam eden ve hızlanan yapısal değişimin etkisi başta olmak üzere iş gücü piyasası ve sosyal gelişmelerin izlenmesi kapasitesini geliştirmesidir. Son olarak ise özellikle sosyal güvenlik sisteminin mali sürdürülebilirliği gözeterek yeniden yapılandırılması yoluyla sosyal korumanın daha da genişletilmesi ve sosyal güvenlik ağının güçlendirilmesi olarak belirlenmiştir.
İstihdam üzerindeki yükler. İstihdam üzerindeki yükler diğer bir sorunlu alandır. Bir yandan emek yoğun yerine sermaye yoğun üretimi, diğer yandan kayıt dışılığı ya da fason üretimi ve taşeronlaşmayı teşvik etmektedir. TÜİK'e göre özel imalat sanayinde son 10 yıldır haftalık çalışma saatleri kadınlarda 6, erkeklerde 5 saat artmıştır. İşverenler talepteki dalgalanmalara karşı istihdam artışı ile değil, yoğunlaştırma yani vardiya artışı ile önlem almaktadır. Bu yükler küçük işletmelerin kayıt dışılıktan formal sektöre geçişlerini engellemektedir. Ülkemizde işletmelerin yatırım başlangıcından üretime geçişe kadar kamu kuruluşları tarafından verilen izin, onay ve lisans işlemlerinde bürokrasinin fazlalığı, mükerrerliğin yeterince açık olunmaması gibi sorunları acilen çözülmesi gerekmektedir.
Asgari ücret üzerindeki yüklerin fazlalığı kayıt dışını arttıran bir diğer unsur olarak sıklıkla dile getirilmektedir. Günümüzde asgari ücretle çalışan bir işçinin işverene toplam maliyetinin %41'ini işverenlerin kamuya yaptığı ödemeler oluşturmaktadır. Bu alanda gidilecek indirimlerle kayıt dışılığının azaltılması mümkün gözükmekle birlikte bu uygulamaların kamu gelirlerini azaltacağı ve sosyal güvenlik sistemi üzerinde olumsuz etkiler olacağı bilindiğinden bu uygulamayı tercih edilmemektedir.
Son olarak da işsizlik mücadele programlarını incelediğimiz zaman Türkiye'de işsizlikle ilgili istatistikleri 1988 öncesi ve 1988 sonrası şeklinde incelemek gerekmektedir. 1988 sonrası istatistiklerin <clears throat> normları açısından daha güvenilir ve ölçülmüş standartlara daha uygun olduğunu belirtmektedir. İşsizlik tanımının 3 kriteri vardır. Bunlar iş yok, iş başlamaya hazır ve iş arıyordur.
İşsizlikle mücadelede uygulanan politikalar aktif ve pasif işgücü piyasası politikaları olarak iki başlıkta toplanabilir. Pasif işgücü piyasası politikalarının amacı işsizlik sorununa çözüm getirmek değil, kişiler ve toplum açısından bu sorunu yarattığı sonuçları sosyal sigortalar yoluyla hafifletmektir. İşsizlik sigortası uygulamaları buna örnektir. Aktif işgücü piyasası programları ise işsizlik sorununu çözmeye odaklanır. Bu politikaların hangisinin diğerine tercih edileceği ya da ikisinin aynı anda fakat hangi ağırlıkla uygulanacağı ülke koşullarına göre değişmektedir. Türkiye'de 2017 Ağustos ayı itibariyle işsizlik oranı %10,6, tarım dışı işsizlik oranı ise %13,8'dir. Bu veriler iş bulma umudunu kaybetmiş ve şevki kırılmış işçiler dahil edildiğinde işsizlik sorununun boyutları daha iyi anlaşılacaktır. 2001 krizinin işgücü piyasası ve ekonomik üzerinde çok olumsuz bir etki yaptığı görülmekte. 2002'den 2008'e kadar bu etkiler bir miktar giderilmekle birlikte küresel ekonomik kriz döneminden sonra hızla yükselen işsizlik oranı 2012 yılında tekrar eski düzeyine geri çekilebilmiştir. Böylece kriz dönemlerinde kapanan işyerleri işsizliği hızla arttırmış, küçülmeyi tercih edebilen işyeri ise işçi çıkartma yoluna gitmiştir. Bu durum kabarık olan işsizlik sayısını daha da arttırmış ve tekrar eski düzeyine gelinmesine uzun yıllar almıştır. Avrupa Birliği ülkelerinde olduğu gibi Türkiye'de sosyal politika ve istihdam alanında yeni bir strateji izlenmesi Avrupa Birliği politikalarına uyum sağlaması açısından gereklidir. Günümüzde 28 üyeli bir Avrupa Birliği oluşturulmuş, bu süreçle ilgili tüm taraflarda büyük veya dengesiz işgücü hareketleri yaratabilecek olumsuzluklardan kaçınılması zorunludur. Bu kapsamda yeniden yapılandıran iş veya iş bulma hizmetlerini verecek olan Türkiye İş Kurumu'na, yani İşkur'a önemli görevler düşmektedir. İşsizlik sigortası uygulamasının Şubat 2002'den itibaren başlaması da önemli bir gelişme olarak değerlendirilebilir. 22 Temmuz 2002'de Komisyon Avrupa İstihdam Stratejisi'ne ilişkin bir değerlendirmede bulunarak 3 temel amaç belirlenmiştir. Bunlardan birincisi tam istihdam, ikincisi Lizbon stratejisine dayanan iş alanına kalitesinin yükseltilmesi ve üçüncü olarak da yine Lizbon stratejisinde yer alan verimlilik, ücret ve çalışma koşullarından memnuniyet, iş sağlığı ve güvenliği. İşgücü piyasasının bütünleşmesi için 10 özel hedef belirlenmiştir. Bu hedefler işsizler ve işgücü kesimi için aktif istihdam politikalarının uygulanması, girişimciliğin ve iş yatırımlarının özendirilmesi, işgücü piyasasında yapısal dönüşüm sağlanması, uyum yeteneğinin güçlendirilmesi, yaşam boyu öğrenme ile insan kaynaklarının geliştirilmesi, erişkinlerin eğitime katılımlarının %13,5'e çıkartılması, işgücü arzı arttırmak ve aktif yaşlanmayı teşvik etmek, cinsiyet eşitliğinin sağlanması, dezavantajlı kişilerin işgücü piyasasına katılımını ve uyumunu desteklemek ve ayrımcılıkla mücadele etmek, çalışmayı özendirmek, kayıt dışı işlerin kayıt içine çekilmesi, kaçak işçiliğin ve kayıt dışı istihdamın önlenmesi, son olarak ise bölgesel istihdamın farklılıklarının azaltılmasıdır. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.